Selamünaleyküm arkadaşlar. Zokalarımız geldi. Biraz eksiklerimiz vardı. 80, 90, 100 gramlar tamamlandı. 20 gramdan 100 grama kadar zokalarımız var. Buradan Kurşuncu Adnan dayıya çok teşekkür ediyorum. Eline emeğine sağlık. Hakikaten bu işi hakkıyla yapan bir insan. Büyük zanaatkar. Arkadaşlar bunlar kofana zokalarımız. Bunlar epey bir sayıda yaptık kendisi. Şu şekilde arkadaşlar. Kusursuz. Nikelleri çok güzel. Bu arada iğneler Yüvelle 7-0. Bunlar özel kofanalar için. Bunlar da arkadaşlar boğazda kullandığımız hırsızlı yaptığımız, yani şakşak yaptığımız şu üzerindeki kaplama makaron. Nikele girdiğinde iğnelerin zarar görmemesi için böyle kaplama yapıyor. Bizim bu şekilde ısıtarak tekrardan çıkartıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. İğnelerimiz dediğim gibi Yüvelle kullanıyoruz. Çok sağlıklı ve çok güzel iğneler. Damaklar çok güzel özellikle. Bir de arkadaşlar şöyle. Biz mavruka çalışıyoruz. Daha doğrusu ben bugün nikel demir çalışıyoruz. Yani bu şekilde çift hırsızlı mavrukalar çalışıyoruz. Bu arada kullandığımız iğneler Chanel. Chanel 2.0 kullanıyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bu kırlangıç kaşığı. Çok basit olarak şu ayaklık kullanıyoruz. Bunları donatımlarını yapıyorum. Ben istedim ki hep birlikte bir tane donatalım. Bu 3 misinadı birbirine örerek yaptığımız ayaklığımız arkadaşlar. Şimdi daha önce bunun çekimlerini yapmıştık bu ayaklığımızın. Bu şekilde bir ayaklık bu. 3 tane fırdöndüden oluşuyor. Üste beden, orta köstek, en alta kurşun asıyoruz. Bu arada 100 metre bu hakiki mantar bunlar. Mantarlara 100 metre misina sarıyoruz. Aso kullanıyoruz. Çok yumuşak bir misina. Bunu 0.60 kullanıyoruz. Özellikle kullanmamızın sebebi 0.60'dan kalın olmaması lazım. Kalın olursa su tutar arkadaşlar. Şu uzun kısmını bedene bağlıyoruz bir tane. Şimdi uzun oltadaki bu zaten uzun oltayla birebir. Bu sistemde. Ben bunu da bilinsin istedim. Bir tane birlikte donatalım. Evet, şu anda bir tane bağladık arkadaşlar. Bunu beden dediğimiz bedene bağlıyoruz. Şimdi bunun ön kısmına iki kulaç bir köstek yapacağız. Bu kösteği de kaşık bağlayacağız arkadaşlar. Bu iki. Hatta 1,5. 1,5 kulaç yeterli kaşık olarak. Uzun oltada hani 3 kulaç, 4 kulaç, 5 kulaç yapıyoruz ya lüfere. Bu kırlangıç kaşığında yeterli. Bunu da köstek olan bölümüne bağlıyoruz.
Bu kırlangıç kaşığı bir abimiz bize öğretti. Turgut abimiz. Küçükçekmece'den sağ olsun. Allah hayırlı uzun ömür versin. Bu kırlangıç kaşığı çok güzel arkadaşlar. Çok güzel işler yaptı ve hala yapıyor kırlangıçta. Şimdi arkadaşlar bunun uç kısmına kaşığımızı bağlayacağız. Biraz buradan görünmesi zor olabilir ama ben tekrardan izah edeceğim bunu. Bu kaşığın kullanımı çok kolay arkadaşlar. Bunu istavrit filoto olarak kullanıyoruz. Ben onun izahını yapacağım. Kullanımını çok kısa anlatacağım. Bu mantarlara ne takımlar yapıyoruz onları da ben size kısa izah edeceğim. Şimdi bunun da bağlantısını yaptık bu şekilde kaşığımızın. Bunun da fazlalığını alalım. Evet, takımımız oluştu. Şu an donatacağız sadece mantarımıza. Hem onu ben anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu ayaklığımız. Bu ayaklığımız, bu beden üst kısım. Bu orta kısımda küçük olan fırdöndü. Bu kösteğimiz. Yani takıma, kaşığa giden kösteğimiz. Bu alt kısmı da kurşuna geliyor. Şimdi bunda kullanılan yem, onu sarayım öyle izah edeceğim. Evet. Geldik. Takımımız hazır arkadaşlar. Bu da kırlangıç kaşığı dediğimiz takımımız. Şimdi arkadaşlar bu kaşıkta kullanılan yem istavrit filoto. Filoto çıkarıyoruz. Kafayı kesiyoruz tabi. Ön kısmı bu ikili olan iğneye asıyoruz. Kuyruktan gelen kuyruğa da bu kösteğe asıyoruz. Bu şekilde dipten sürtme yaparak, yani 100 gram 150 gram tekne akıntıda olabilir, o da olur. Veyahut da 2 mil çok düşük bir süratle gidiyoruz. Sürterek, sadece sürtme sistemiyle, buna sadece kırlangıç atlamıyor. Lüfer olur, palamut olur, hepsi atlar arkadaşlar. Bu kırlangıç kaşığı daha önce videolarında çekmiştik. Bunu perçinli yapıyoruz buraya. Bu şekilde önüne hırsız monte ediyoruz. Bu. Şimdi şöyle. Bu uzun oltada yine rapala. Bu zarganada kullandığımız gezer olan, yani ipini yemin boyuna göre ayarlayabiliyoruz. Bu zargana filotoda kullandığımız. Bu arkadaşlar şakşakta kullandığımız sistem. Mantarlı. Bunlarda 100 metre misina var. Şimdi bunun özelliği, çok uzun uzadıya girmeyeceğiz. Bunun özelliği, önünde bunun sadece bir kulaca yakın bir misina var. 0.40. Beden yine 60. 60 yapmamızın sebebi dediğim gibi arkadaşlar, misina kalın olursa su tutar. Bu da takımı biz istediğimiz şekilde yönlendiremeyiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.